Red hat, white beard, twinkle in his eye. Santa is his name, oh.
Beyler merhaba, bugün size çok acayip sinir bozucu, salak, saçma sapan bir oyunu tanıtacağım. Daddy Long Legs midir ne, büyük ayaklı baba mıdır nedir, onun gibi bir şey. Oyunun sesi kapalı çünkü bir saçma durum var. Sesi kısamıyorum. Bakın şimdi onu bir göstereyim. Sesi kendiliğinden açıyor. Gördüğünüz gibi, o yüzden sesi kapatmak zorundayım. Oyunun mantığı, ekrana her dokunmamızda bir adım atıyor bu gerizekalı böcek. Şu gördüğünüz uzun bacaklı. Onu işte taşıyoruz, yürütüyoruz. Ben onu oynamıştım. 19 metre işte yürüttüm. Oyun şu yani. Hemen gösteriyorum. Böyle salak, mal bir böceğimiz var. İşte biz bunu yürütmeye çalışıyoruz da yürütemiyoruz. Böyle mal işte yürümüyor. Yürütülmüyor daha doğrusu. Bunu yapan hangi amaçla yaptı? Hatta bunu yapan oynayabiliyor mu ondan bile şüpheliyim ben. Gereksiz, saçma sapan. Hani yürütebilsem neyse. 19 metrede nasıl gittiğimi hiç bilmiyorum. Bala göte bastım gittim. Bak. Şekle bak. Oğlum yürüsene lan. Neyse. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 10 metre gidemiyorsun lan. Neyse, oyun böyle saçma sapan bir oyun. Sinir hastaları oynamasın. O kadar söyleyeyim ben. Hani yapılacak iş değil sinir hastaları için. Bak. Ne güzel gittin oraya kadar. Show replay dediğimizde şey yapıyor. İzletiyor nasıl gittiğimizi. Şöyle. Bak oraya kadar ne güzel gitmişim. Ondan sonrası yok. Neyse. Geri çıkalım.
Bu yani oyun. Amaçsız, saçma sapan, gereksiz, böyle salağın tekini işte yürütmeye çalışıyoruz biz. Ya bunun diğer altı bacağı nerede onu bilmiyorum. Daddy long legs normalde şu her yerde gördüğümüz. Bak bak hareketlere bak bak. <laughs> Bunu izleyemiyorum ben şimdi. Neyse kayıttan sonra izlerim. Her yerde gördüğümüz 8 bacaklı, şu incecik bacağı olan sarımsı örümceklere deniyor. Daddy long legs, telaffuz edemiyorum. Saçma sapan. Yürü işte oğlum be. Emekleyen bebe gibisin. Oyun bu. Ben bunu daha fazla çekmeyi planlamıyorum. Gerçekten sinir bozuyor. Yat. Yat. Orada o yattığın yer mezarın olsun senin. Amına kodumun böceği. Oğlum mehter takımı gibi bir ileri bir geri. Salak lan bu. Bak. Bak. Puh. Allah belanı versin. Neyse oyun bu. Ben <laughs> çekmeyeceğim bunu. Yeter bu kadar. 3 dakika 45 saniye. Tamam 4 dakikada keseceğim ben bunu. Oyun bu. Yani değişik saçma sapan bir oyun. Neyse <laughs> yeter, yat orada sen. O yatsın. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Görüşürüz.